Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün pozitif negatif sayılardan bahsedeceğiz dersimizde. Zaten genel manada biliyoruz ne olduğunu. Birazcık üzerinden geçip birkaç örnekle pekiştirelim. Pozitif sayılar nelerdi? Pozitif sayılar sıfırdan büyük olan sayılardı. Biz bunu tam sayıları anlatırken sayı doğrusu üzerinde göstermiştik. Şunu şu şekilde bir sayı doğrusu çizersek tam ortada sıfır vardı. Sıfırın sağ tarafında neler vardı? Pozitif sayılar mı vardı? Evet. Sıfırın sol kısmında ise ne vardı arkadaşım? Negatif sayılar vardı değil mi? Aynen öyle. Negatif sayılar yer alıyordu. Pozitif sayılar sıfırın sağında yer alıyorlarmış ve artı işaretiyle gösteriliyorlar. Buna benzer olarak negatif sayılar için de aynı şeyleri söyleyeceğiz. Yine negatif sayılarda sıfırdan başlayıp sol tarafta kalan, sıfırın solunda kalan sayılara negatif sayılar diyeceğiz. Ve eksi işaretiyle göstereceğiz ki zaten yukarıdaki gösterimde de biz başta gösterdik. Değerli arkadaşlar, şimdi aşağıda birkaç tane öncülümüz var. A sayısı pozitifse nasıl göstereceğiz? Bakalım. A sayımız eğer pozitif ise biz ne diyeceğiz? Sıfırdan büyük değil miydi? O halde ben A büyüktür sıfır desem olmaz mı? Kesinlikle olur. A'nın sıfırdan büyük olduğunu söylüyor. Bazı arkadaşlarımız karıştırıyor hala. Şu küçüktürdü. Küçük. Büyük. Hatta şey yapabiliyorlar. Küçüktür. Şunu da B'ye benzetiyorlar. Büyüktür. Bunu da unutmayalım. Yukarıdaki ifadelere bağlı olarak B sayısı da negatifse diyor. Şimdi B negatifse sıfırdan küçük değil mi? O zaman biz şöyle B küçüktür sıfırdan desek olmaz mı? Kesinlikle olur. Son olarak sıfır için biz küçüktür büyüktürlerden bir şey kullanabilir miyiz? Hayır hocam, kullanamayız. Neden? Sıfır ne pozitiftir ne de negatiftir. O halde sıfır için ne diyelim? Nötr diyelim bence. Nötr. Ne artı ne de eksi olacak. Şimdi pozitif sayıların bütün kuvvetleri pozitiftir diyor. Pozitif sayıların bütün kuvvetleri. A sayımız sıfırdan büyük olacak değil mi? Biraz önce göstermiştik. Pozitif olduğunu buradan anlayacağım. Pozitif herhangi bir sayının bütün kuvvetleri. Mesela bir tane arkadaşım 5'i alsın. 5'in bütün kuvvetleri diyor. Mesela 5 üzeri 1'i alayım. Ne olacak? 5 olmayacak mı? Öbür arkadaşım gelip 5 üzeri 2'yi alsın. Ne olacak? 25 olmayacak mı?
Öbür arkadaşım gelip 5 üzeri eksi 2'yi alsın. Ne fark edecek ki? Taban pozitif olduktan sonra üste yazdığın ifade ne olursa olsun sonucun ne olacak? Bu 1 bölü 25 olacak. Görüldüğü üzere hep pozitif oluyor. Şuna dikkat. Sayı sıfırdan büyükse bütün kuvvetleri pozitif sayıya mı eşit olacak? Aynı şekilde negatif sayıların bütün kuvvetleri negatiftir diyemiyoruz. Burada bir ince farklılık var. Negatif sayıların çift kuvvetlerine ben ne diyeceğim? Pozitif. Tek kuvvetlerine ise negatif mi diyeceğim? Nedenini hemen açıklayalım. Şimdi bir tane sayı alalım. 3 sayısını alalım. Negatif bir sayı olsun bu 3 sayısı. 3'ün ikinci kuvvetini alsam sonucum ne olacaktır? Çift bir kuvvet aldım. Şurada söylediği gibi. Bunun anlamı eksi 3'ü iki kez yan yana çarp değil miydi? Eksi ile eksiyi çarptığımda artı, 3 ile 3'ü çarptığımda da 9 olacak. Bakın pozitif oldu. Benzer şekilde eksi 3 sayısının bu sefer tek olan bir kuvvetini alıp eksi 3 alsam üssü. Bunun anlamı neydi? Hayır, böyle değildi. Sadece 3 alayım. Eksi 3'ün üzerinde 3 gördüğüm zaman eksi 3 ifadesini 3 kez yan yana çarpmam gerekecek. Öncelikle işareti belirleyelim. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı ne olacaktı? Eksi mi? 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. Bakın eksi 27 oldu. Negatif, pozitif. O halde negatif bir sayı varsa elimde, bunun kuvveti ya da üssü çift olduğunda sonucum ne oluyor? Çift oluyor. Tek olduğunda ise burada olduğu gibi sonucum hep negatif mi oluyor? Evet hocam, öyle oluyor. Şimdi A sayısı sıfırdan küçük olduğunda burada zaten vermiş. A üzeri 2n dediği şey çift. Tek çift kavramları anlatmıştık. 2 üzeri n çift olduğunu gösteriyor burada. Eğer bir sayının üzerinde 2'nin kuvvetleri, 2'nin katları yani çift bir sayı varsa diyor sonucun pozitif çıkacak. Benzer şekilde sana verilen sayının üssü ya da kuvveti tek bir sayı olursa sonucun ne geliyormuş? Negatif geliyormuş. Bunlarla ilgili bir iki tane örneğimiz var. Çok basit, sizi zorlamayacak türden. Hemen inceleyelim. Şimdi A pozitif diyor. Ne anlayacağım? A sıfırın sağında, yani artı. B de negatifmiş. O zaman B'ye de eksi mi diyeyim? Tamam. Olmak üzere aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur diyor. Şimdi A pozitif, B negatif olmak üzere aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur?
A çarpı B. Pozitif bir sayı ile negatif bir sayı. Sorumuz eksik olmuş. Aşağıdakilerden hangisi ne olsun? Pozitif mi diyelim? Pozitif diyelim. Pozitiftir. Pozitiftir. Eksik yazmışız. Önemli değil. A çarpı B pozitif olabilir mi? A artı B eksi. Artı ile eksinin çarpımı ne olacak? Eksi. Hayır hocam, olamaz, gitti. A bölü B. A dediğim ifade artı değil mi? Artı. B dediğim ifade de eksi. Artının eksiye bölümü eksi değil mi? Evet. Gitti. A artı B diyor. Şimdi A pozitif, B negatif. Bunların toplamları pozitif mi negatif mi bilemem. Şimdi ben A yerine pozitif bir değer 2 alsam. B yerine de negatif olan eksi 3'ü alsam. Bunları topladığımda sonuç ne oldu? Negatif mi oldu? Sayıların farklı alayım. Bu sefer A'yı 5 alıp B'ye yine negatif olan eksi 2 alayım. Bakın sonuç bu sefer de ne olacak? Artı 3 olmayacak mı? Bu sefer de pozitif geldi. Dolayısıyla C şıkkında daima pozitiftir ya da negatiftir yorumunu yapamıyorum. Bunu da gönderdim. A eksi B diyor. Aynı C şıkkında olduğu gibi bazı şeyler yaşayacağım. A'ya ve B'ye değerler vereyim. A'ya 2 versem eksi. B'ye ne verebilirim? Negatif bir değer olan eksi 2'yi verdim. Ya da eksi 3'ü verdim. 2 eksi eksi 3. Şimdi bu eksiler artı olmayacak mı? 2 ile 3'ü topladım, bakın 5. Olmaz mı? Oldu. Şimdi A yerine farklı değerler verebilirim. B yerine de farklı değerler verebilirim. Eksi, eksi 5. Şimdi B negatif olduğu için ve çıkartma işleminden sürekli hep bu burayı pozitif mi yapacak? Artıya çevirecek. Dolayısıyla ben sayısal değerleri ne alırsam alayım, bana verilen ifadede sonuç hep artıya mı olacak? Hep pozitif olacak. Neden? Şimdi işlemde zaten eksi var. Sen bir negatif değer alacaksın. Şöyle yapalım. A dursun. A eksi, eksi B. B negatif değil mi? Bakın bu eksi ile eksi artıya dönüşüyor. A artı B oluyor. Dolayısıyla bu ifadenin negatif olabilme şansı var mı? Kesinlikle yok hocam. Olamaz. Her zaman pozitif olacak. Şimdi bir diğer örnekle devam edecek olursak X ve Y reel sayıymış. Şimdi reel sayı dediği zaman gözümüz korkmasın. Derslerimizde bahsetmiştik önceki videolarımızda. Şimdi tam sayılardan, doğal sayılardan, irrasyonel sayılardan bahsetmiştik. Bunların hepsini içeren ifadelere biz reel sayılar demiyor muyduk? İçinde rasyoneller de var, tam sayılar da var, doğal sayılar da var, rakamlar da var. En geniş sayısal küme. Şimdi x ile y sıfırdan küçükmüş. X ile y'yi çarpıp sıfırdan küçük olduğunu söylemiş.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur diyor. Şimdi x pozitiftir diyor. Şimdi x pozitif olabilir. Y de pozitifse sıfırdan küçük olabilir mi? Hayır. Dolayısıyla bunu daima doğrudur diye kabul etmem saçmalık olur. X'e negatif demiş. Ya tamam x negatif de belki y de negatif olamaz mı? Olabilir. Y ile ilgili bir bilgi vermemişsin ki bana. Eksi ile eksinin çarpımı bakın artı oluyor. Sıfırdan küçük olmuyor. Bak bu da saçma olmuş. Yani daima doğru olamaz. Şimdi y'ye bakalım. Y pozitiftir diyor. Ya tamam sen y'ye pozitif dedin de ben x'in ne olduğunu bilmiyorum. X eğer artıysa öyle değil mi? Sonuç sıfırdan küçük olabilir mi? Olamaz. Yani bu ifadenin daima doğru olduğunu söyleyemem C şıkkına bakarak. Y negatiftir diyor. Aynı şeyleri tekrar tekrar denedim fark ederseniz. Şimdi Y negatif de x'in ne olduğunu biliyor musun? Ki Y her zaman negatif olsun. Bununla ilgili bir yorum yapamam. Ama şuna bakalım. X ve Y zıt işaretlidir. Ne demek? Yani X artıysa Y eksi olmalıdır diyor. Evet, artı ile eksinin çarpımı eksi. Sıfırdan küçük. Aynı şekilde X eksi olduğunda da Y de bunun zıt işaretlisi, yani artı olduğu zaman eksi ile artının çarpımından sıfırdan küçük bir ifade gelecek değil mi? Negatif bir değer gelecek. Dolayısıyla E şıkkında görülüyor ki alınan her işaret için sonucun neye eşit olduğunu görüyorum. Daima sıfırdan küçük olduğunu görüyorum. Son olarak şurada şeyi gösterelim sizlere. Şu kısmı sileyim. Eksi ile eksinin çarpımı, eksi ile artının çarpımı. Onları da en azından bir öğrenmiş olalım. Artı ile artının çarpımı ne olacak? Pozitif bir sayıyla pozitif bir sayı çarparsam pozitif olmaz mı? Evet hocam, olur. Pozitif, negatif bir sayı ile negatif bir sayıyı çarparsam pozitif olacak. Doğru. Peki pozitif bir sayı ile negatif bir sayıyı çarparsam sonucum ne olur? Bakın burada soruda vermiştik zaten. Negatif oluyormuş. Aynı şekilde negatif bir sayıyla da pozitif bir sayıyı çarparsanız sonucun eksi olduğunu göreceksiniz. Şimdi şurayı bir ayıralım. Pozitif bir sayı ile şöyle yapalım. Pozitif bir sayının toplamı pozitif mi? Evet. Negatif bir sayı ile negatif bir sayının toplamı da negatif. Ama ben pozitif bir sayıyla negatif bir sayının toplamının pozitif ya da negatif olduğunu söyleyebilir miyim? Söyleyemem. Büyüğün işareti devreye giriyordu burada. Şöyle yapabilirim. Büyüğün işareti mi yazsam?
Büyüğün işareti. Ne demek bu? Örneğin sana 5 verdi. 5 ile eksi 8'i topla dedi. Şimdi artı eksinin üzerine dağılsın. 5 eksi 8 mi olacak? Şimdi büyükten küçüğü çıkartalım. 3. Büyüğün işaretine eksi. Bakın negatif oluyor. Aynı şekilde şey olabilirdi. 8 eksi artı eksi 5 olabilirdi. Burada da yine ne olacaktı? Artı eksiyle dağıldığı zaman eksi olacaktı. 8 eksi 5. Bakın 8'den 5 çıkarttım 3. Büyüğün işaretine artı diyecektim. Bu pozitif ve negatiflerin bölme işlemleri üzerindeki durumlarını da inceleyelim hemen sizlerle. Mantığı çok basit. Pozitif bir sayıyı pozitif bir sayıya bölerseniz ne olur? Pozitif mi olur? Evet. Negatif bir sayıyı negatif bir sayıya bölerseniz peki sonucumuz ne olacaktır? Yine negatif bir sayı mı? Evet. Ek olarak pozitif bir sayıyı negatif bir sayıya bölerseniz sonucunuz ne olacaktır? Negatif. Negatif bir sayıyı da yine pozitif bir sayıya bölerseniz sonucunuzun negatif olduğunu göreceksiniz. Genel manada oldukça kolay bir konu. Olayın özü sıfırdan büyükse bana verilen sayı pozitif olduğunu, bana verilen sayının sıfırdan küçük ise negatif olduğunu, pozitifte artı, negatifte ise eksi işaretlerle göstereceğimi öğrendim. İki pozitif sayının çarpımının pozitif, iki negatif sayının çarpımının pozitif, pozitif bir sayıyla negatif bir sayı çarptığında negatif, benzer şekilde negatif bir sayıyla pozitif bir sayıyı çarptığımda negatif olduğunu, toplama ve bölme için de benzer ifadelerin geldiğini gördüm. Bence en önemli olan kısımlardan biri şuraydı. Bir sayı sıfırdan büyük ise kuvveti ne olursa olsun sonucum sıfırdan büyük oluyordu. Ama sayım eğer negatif ise üstüm çift olduğunda pozitif olurken eğer üstüm tek olursa şurada da vermişiz. A üzeri 2n artı 1. 2n artı 1 dediğim ifade neydi? Tek sayıları mı ifade ediyordu? 2n artı 1. Tek. 2n neydi? Çift sayıları. Yani bana verilen sayının eğer üzeri negatifse, pardon, bana verilen negatif bir sayının üzeri tek ise sonucum ne oluyor? Negatif. Eğer çift olursa da pozitif oluyordu. Yaklaşımlar genellikle çok benzer. Karıştıracağınız da pek fazla bir yer yok. Konuyu çalıştıktan sonra ince bazı nüanslar var. Şu kısımları not kağıtlarınıza, post-itlere yazıp asarsınız zaten. Kısa sürede ezberlenecek şeyler zaten. Sonrasında problem yaşamadan soruları rahatlıkla çözebilirsiniz diyelim. Dersimizi bitirelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.